Olarak bir daha söylüyorum. H D P'li belediye başkanlarına da adeta nefes aldırılmıyor. Bugüne kadar H D P'nin kırk beş belediye başkanı haksız ve hukuksuz bir biçimde görevden alındı. Daha geçen hafta H D P'nin beş belediye başkanı gözaltına alındı. Ya öyle ağır bir baskı döneminden geçiyoruz ki Gürkan, H D P'nin belediye başkanlarının hukuksuzca görevden alınması artık protesto bile edilemiyor. Dün H D P'nin Ankara İl Başkanı parti binasının önünde kayyumları protesto etmek için açıklama yapmak istedi ve onunla birlikte yaklaşık yirmi H D P'li yaka paça gözaltına alındı. Gözaltında saatlerce tutuldular ve hakikaten Ankara İl Başkanı'nın şimdi ismini hatırlayamadım, kusura bakmasın. Hı hı. Görüntülerini internette gördüğümde utandım. altı milyon oy alan bir partinin il başkanına böyle davranamazsınız kardeşim. Bırakın altı milyonu, altı oy alsa bile böyle davranamazsınız. Sadece o değil. H D P milletvekilleri sokağa çıkamıyor, seslerini çıkartamıyorlar. Herhangi bir konuda konuşma yapamıyorlar. Ömer Faruk Gergerlioğlu insan hakları konusunda gerçekten ciddi bir mücadele veriyor. Dün polis tarafından, kendi deyimiyle söylüyorum, ayağına tekme atılarak susturulmaya çalışıldı. Ya bu ülkede bir milletvekili, bir belediye başkanı, bir il başkanı eğer çıkıp düşüncelerini açıklayamayacaksa o zaman kardeşim deyin ki biz artık bu partilerin çalışmalarını, faaliyetlerini, her şeyini yasakladık. Düzenin adı bu. Bize demokrasicilik o zaman oynamayın.